Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, biliyorsunuz yirmi iki Temmuz erken genel seçiminde beklediğimiz ve umduğumuz başarıyı tüm illerde ve Gaziantep'te alamamış olmamız hepimizi üzmüş, hayal kırıklığına uğratmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği güdümlü siyasetin parçası A K P, sadaka devleti siyaseti ile, din istismarı ile ve Cumhurbaş-, Cumhurbaşkanını seçtirememenin mağduriyetini oynayarak toplumun her kesiminden oy almış ve tek başına iktidar olmuştur. Dış ve iç borçların her gün arttığı, işsizliğin yüzde on dört on beşlere ulaştığı, her şeyin yok pahasına haraç mezat satıldığı, ekonomik durgunluk ve yokluğun arttığı bir ortamda hükümet kamuoyunu terör, irtica oyalamaya çalışıyor. Emeklilerin maaşları gülünç, enflasyon farkları ödenmiyor. Çiftçilerimize halen doğrudan destekleme ve buğday ekim destekleme paraları ödenmedi. Devam eden haklı grevlere karşı hükümet kılını bile kıpırdatmıyor. Terör artışı nedeniyle saldırılar sonucu şehit olanlarımızın acısı ailelerini ve hepimizi üzüyor. Hükümetin çaresizliği ve onursuz dış, polit- dış politikası toplumun tepkilerine yol açıyor. Elbette ki anlamsız terör bitmeli. Doğudaki vatandaşlarımızın ekonomik ve sosyal yaşamında eşitlik, özgürlük ve insan hakları göz ardı edilmeden geliştirilmelidir. Kalkınması sağlanmalıdır. Hazine arazilerinin ve iki B orman arazilerinin, bor madenlerinin, Halkbank'ın, Ziraat Bankası'nın, nehirlerin satışını hedefleyen A K P hükümeti ikinci dönemde de halkı unuttu. Bildiğini okuyor. Kentimiz Gaziantep'te de insanlarımız gerçekten umutsuz. Teşvik sorunu hala çözülmedi. Sanayicilerimiz, yatırımcılarımız ve işten çıkarılan işçilerimiz perişan. Ama hükümette çıt yok.
A K P'li belediyeler halkı eziyor. yüzüncü Yıl Kültür Parkı katledildi. Fuar alanı müze olması gerekirken otel ve ticaret merkezi olarak satıldı. Ulaşım perişan. Özelleştirmelerde belediye kaynakları peşkeş çekiliyor. Belediye otobüslerinin Kevser Turizm'e peşkeş çekilmesi büyük bir vurgun olmasına rağmen Büyükşehir Belediye Başkanı ve belediye meclis üyeleri uzun süre sustular arkadaşlar. Sonunda Kevser'in sözleşmesi iptal edildi ama üç aydır halkımız perişan oldu. iki yüz elli işçimiz halkı hizmetsiz bırakıldı.